Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu güzelliğin yapımını paylaşmak istiyorum. Tığ işi bir çalışma arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle pıtır pıtır duruyor. Çok benzerleri var ama ben bunu farklı bir teknik kullanarak yaptım. Şimdi hep birlikte yapımına geçelim istiyorum arkadaşlarım. Evet, şimdi <clears throat> ne yapacaksak arkadaşlar bundan bebek yeleği olur, battaniye olur. Her türlü çalışmada rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Nako Elite Baby ip kullandım bunu yaparken. Şöyle 3 milim de tığım var arkadaşlarım. Hemen başka bir iple yapımına geçelim istiyorum. Şöyle zincirlerimizi çekerek başlayalım. Dilediğimiz, yani ne yapacaksak onun boyutuna göre zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bu kadar yeterli sanırım. Hemen geçiyorum yapımına. Şimdi burada üzerine alıyorum arkadaşlar ilk başlarken ve şu arada bir tanesini atlayıp ikinci zincirin içerisinden giriş yapıyorum. Bir tane çekiyorum şu şekilde. Sonra üzerine alıyorum. Aynı yere bir daha giriş yapıyorum. Aynı yere şu şekilde 4 tane ilmek var bakın. Hepsini birlikte çekiyorum. Daha sonra tekrar üzerine alıyorum. Şöyle aradan şöyle göstereyim. Bir ikisini atlayıp üçüncünün içerisine giriş yapıyorum. Şu şekilde bir tane çekiyorum önce. Sonra üzerine alıyorum. Aynı yere giriş yapıyorum ve dördünü birlikte çekiyorum. Tekrar üzerine alıp 1 2 atlayıp şu şekilde üçüncüden giriş yapıyorum. Uzatıyorum bir miktar. Üzerine aldım. Aynı yere bir daha giriş yapıyorum ve dördünü birlikte çekiyorum. İlk sırayı bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlarım. Şöyle biraz çekiştirelim. Üzerine aldım.
Ve son olarak yine aynı şekilde bakın son yerimize de bu şekilde yapıyoruz. Ve bir tane zincir çekip tekrar aynı yerden bir tane daha alalım ki kenar kısmı düzgün dursun arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Geliyorum arka tarafına. Arka tarafını yaparken üzerine alıyorum yine. Bakın şu ilk yerden giriş yapıyorum. Bu şekilde burası arkası olduğu için ve şuradan giriş yaptım. Buradan çıkartıyorum. Şu şekilde aldım. Şu şekilde ikisini birlikte çekiyorum önce. Sonra üzerine alıyorum. Hemen yanındaki yere, boşluğa giriş yapıyorum. Ve yine dördünü birlikte çekiyorum arkadaşlar. Üzerine alıyorum. Bakın buradan giriş yaptım. Buradan alıyorum. Arka tarafı olduğu için burası. Şöyle geldim. Bir tane çektim. Üzerine aldım ve diğerini aldıktan sonra hepsini birlikte çekiyorum. Şimdi yine şekilde geldim. Bakın ön tarafta da bu şekilde görüntüye sahip oluyor. Hemen devam edelim. Bakın yanından aldım. İçinden diğerinin içerisinden geçirdim. Bir tanesini çektim. Üzerine aldım. Aynı yere giriş yapıp hepsini birlikte alıyorum. Son yere geldim. Bakın. Oraya da aynı şekilde şu şekilde aldım önce. Sonra üzerine aldım. Aynı yere bir daha giriş yaptım. Onu da çekiyorum. Üzerine alıyorum. Şu kenardaki yerden bakın tam buradan giriş yapıp oraya bir ikili trabzan yapıyorum. Şimdi ön tarafa geldik arkadaşlar. Yine 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu defa alıyorum ve az öncekinin tersi. Az önce bakın bu şekilde yapmıştık. Şimdi ise arka tarafı olduğu için. Şimdi ise bakın önden girdim. Buradan çıkartıyorum. Ve bir tanesini çektikten sonra hemen üzerine alıp yanına giriş yapıp orada dördünü birlikte topluyorum. Üzerine aldım. Hemen bu şekilde aldım. Buraya giriş yapıp dördünü birlikte alıyorum.
Ve bakın böyle güzel bir görüntüye sahip olmasını sağlamış oluyoruz bu şekilde yaptığımız zaman. Evet, dördünü birlikte aldık. Tekrar bu defa arka taraftan giriş yaparak toplamaya başlayıp bu şekilde hepsini birlikte alıyoruz. Son yere geldim yine. Bakın aynı şekilde hiçbir değişiklik yapmadan aldım. Tekrar aynı yere giriş yapıp dördünü birlikte aldım. Üzerine aldım. Zincir çekerek yükseldiğim yerin içerisine giriş yapıp oraya bir ikili trabzan yapmış oldum. Evet arkadaşlarım, ve böyle güzel bir model ortaya çıkmış oluyor. Dediğim gibi çok kolay. Her bir sırasını farklı renklerle de yapabilirsiniz. Önlü arkalı da bakın arkası da bu şekilde görünüyor. Kullanabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.